Şimdi hocam sosyal medyadan gelen birkaç soruyu sormak istiyorum. Bir izleyicimiz demiş ki babam her kurban bayramında Peygamber Efendimiz adına kurban kesiyor, kabul olur mu demiş hocam.
Yanlış yapıyor. Peygamber adına kurban kesmeyi bu memlekette FETÖ ortaya çıkardı ilk defa. Ve milletten 5'er 10'ar lira toplayarak bir koyunu <laughs> kesmeye kalkıştılar. Ya 5 lirayı 10 lirayla çocukların topladığınız zarflarla peygambere kurban kesiyoruz diye milleti hem şirke doğru sevk ettiler hem de aldattılar maalesef. Biz kendimiz kurban kesmek durumundayız. Annemize babamıza öldüğü için kesebiliriz. Çünkü o benim annem babam. Hazreti Ali de Peygamber Efendimiz'e vefatından sonra da ben kesmiştir. Böyle bir rivayet var. Bu da Taberani'nin muceminde geçiyor. Ama bunu Müslümanları topluca organize ederek tuzağa düşürdüler ve yaptılar. Burada salavat sorusu vardı kardeşimizin.
Ha evet hocam.
Salavatı kendime bağışlar mı? Salavatı sen çektin, zaten senin o. Senin yaptığın salavatta okuduğun Yasin zaten senin. Bunları başkasına bağışlamakla sen sevaptan mahrum olmuyorsun ki. Sen kendine bağışlamak diye bir şey yapmayacaksın. Ben kendime bağışlıyorum. <laughs> Öyle değil. Yaptığın her işten başkasına da sevap gidebilir bağışlarsan.
Ama önce kendimize, her yapılan ibadet önce evet, zaten bize yazıyor sevabı.
Kendimize bağışlamamız gerekmiyor zaten. Kendin zaten Allah dedin ya, sevabı aldın. Burada yaptığımız her türlü güzellikten annemize babamıza da sevap yazılsın diye biz bunu göndersek buna bizim sevabımız azalır mı? Azalmaz.
Azalmaz. Evet.
Ya da dedik ki başta peygamberimiz olmak üzere bütün geçmişlerimize kadar saydık, hepsinin ruhları şad olsun diye. Birinin sevabı azaldı mı? Hayır, azalmadı.
Evet.
Evet.
Yine bir izleyicimiz, ben simitçilik yapıyorum. Eş dosttan toplayıp Kur'an kurslarında okuyan öğrencilere simit, poğaça dağıtımı yapıyorum. Bana sevap yazılıyor mu demiş hocam.
Dürüstçe yapıyorsa yazılır. Dürüstçe yapıyorsa yazılır. Ne demek dürüstçe yapıyorsa yazılır? Yani böyle şeyler görüyoruz. Ben şuraya şuraya veriyorum. Veriyor musun gerçekten bilmiyorum. Sen simit satıyorsun. Simit satıyorsun ama diyorsun ki şu alacağın simitler ya da almış gibi şuraya koy, parasını ver. Ben bunları kursa götüreceğim diyorsun. Ama ben senin götürdüğünü bilmiyorum. Belki sen onları bir daha satıyorsun. Bunlara da dikkat etmek lazım. Yani işte az önce aldatanlardan bahsettik.
Evet hocam.
Niye paramı zayi edeyim? Ben alırım götürürüm, ben veririm.
Tabii.
Veya takip ederim. Yani gerçekten giderim kursa sorarım, sana simit getiriyor mu derim. Ondan sonra yardım ederim.
Ama dolayısıyla hocam verdiği için kendisine de sevap yazıyor. Dürüst bir şekilde yapıyorsa, evet.
Dürüstçe yapıyorsa çok doğru bir şey yapıyor.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.